Hepinize merhaba arkadaşlar. Roblox'ta Restaurant Tycoon 2 devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en son videoda burada arkadaşlar bazı şeyler vardı, onları yaptım. Genişlettik burayı. Ondan sonra arkadaşlar şöyle gidelim. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şu an seviye 9'muşuz. Tamam. Dur bakayım, tırman ha. Arkadaşlar burada da şeyler var, binalar var. İkiye ayırmışlar. Evet. Arkadaşlar burada bir şey ayırmıştır ama nasıl bir servis alanı vardı arkadaşlar, yani baklava gözüküyordu arkadaşlar, öyle bir şeydi. Artık ne yapalım, yok. Neyse ilk önce biz gidelim. Gidelim. Bakalım olacak da bugün ne olacak? Görelim. Hemen arkadaşlar ben içecek dolabını aldım. Ondan sonra şöyle bakın arkadaşlar, içeceklerden su, portakal suyu, kola, limonata, kahve var şu anlık. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi eğer çalışanlar çok çalıştırılırsa mutluluk değeri azalır. Eğer mutsuzlar ise level atlayamazdır. Tamam. Ama mutluluk arttır. Tamam. Şefte öyle bir şey yok. Ama yine de mutluluğu arttır. Özelleştir ne oluyor? He. Saç tipini de ayarlayabiliyoruz. Güzel. Kız olmasın. Böyle daha iyi. Bu daha iyi. Surat. Böyle bu olsun. Ya cilt kalsın. Kapat. Nasıl olmuş? Güzel. Şimdi garson tipini ayarlayalım. Özelleştir. Erkek yok lan burada. Ben şunu çekelim şöyle. Üste çekelim de.
Lan bütün erkek. Bu olsun kıyafet. Bu kalsın. Bu güzel, tamam. Böyle güzel oldu. Tamam, bunları öğrendik arkadaşlar şimdi. Onlardan haberdar değiliz tabi. Arkadaşlar mutfaktan aldım buzdolabı, haberiniz olsun. Tuvalet ayarlayacağız tabi. Sandalyeler daha var tabi. Çok var. Dekorasyon, ışıklar. Aa, ışık yapabiliriz bak. Mesela şundan yaparım. Yok, bu olmaz. Bu kötü olur. Bu ne? Masamım yok. En iyisi bu. Çin'in korna var ama onu da koymak istemiyorum tabii. Gel şöyle. Şimdi bir tanesini şöyle koyalım. Tamam. Bunun da karşısına. Tamam. Işıkları koyduk. Doğa. Yok, doğaya gerek yok. Tabela. Open mesela. Open diyelim şöyle. Ya paramız yok. Böyle de olması iyi olmuş. Sanat. Ha, Türk bayrağımız var mı lan böyle? Anam he. Yok. Aa bak, birdekinin aynısını koymuşlar buraya. İki tanesinin aynısı tam. Ama pahalı halleri. Ya Türk bayrağımız yok. Onu almayacağım. Aşçılık. He mesela. Neyse dur, ilk önce içeride. Aa, 16. gün tam. Giriş ekranı böyle arkadaşlar. Hemen şuradan paraları edelim. Şimdi yapacaklar olanlardan şöyle. Aşçılık. Bu ne? Bunu boş ver. Bunu almıştık bir kere. Kaşıklar koyulur. Kaşık çatal. Şöyle. Her masaya birer tane.
Aa, para yok. Kaç liraymış ki o? 25 TL'ymiş. Sabah oldu, gözümüz aydınlandı var ya. Şunu da al. Her yere teker teker koyacağım ben. Hadi gelin bakalım. Şuradan 19 lira alalım. 25 tam 25 TL. Şöyle tamam. Ne küçük. Geçin bakalım biz buraya. Şuradan 5 TL kazanan. O 16 TL. Arkadaşlar bu otomatikman geliyor. Haberiniz olsun. Şimdi biz de bir tanecik yapalım ya. Tavuk kebap yapıyoruz bak. Ben onu yapmak istemiyorum, neyse. Hemen şöyle. Hop, böyle iç içe geçtik ama. Neyse. O yan tarafa geçti, tamam. Al bakayım sen şu ikisini gönder. Ben de başka şeyler yapayım. Heh. Tamam. Hadi bakalım yap. Süresi dolsun hemen şöyle. Oh. Mislok gibi çok güzel tatlı tatlı yemekler yapıyoruz var ya. Ne güzel canım çekiyor var ya. Ama şu konuda tabii dışarıya çıkmak yasak. Yasaklar da geldi sonuçta. Nanay alıyoruz. Olsun. Hadi bakalım. Lan iki tane şuradan görev yapayım da. Ahçı anca yapıyor. Bir tanecik görev, iki görev aldım ben. Ona iki tanecik görev yeter. Bir tanecik görev yeter. Yanında şey almamış gibi gözüküyor oğlum. Görüyorum. Neyse dur.
Şunu bir bitirin. Aldı, tamam, onu da yaptı. Oh. Tabii pişiyor. Biraz hızlı olsa var ya, iyi olur ama. Al bunu götür bakayım. Al geç bakalım sen. Hadi yemek bekliyorum abicim. Ha ilkten doğru. İçecek istiyorlar. Otomatikman geliyor. Seni şuraya geçittirelim. Heh. Şunun bulaşıklarını toplayalım. Arkadaşlar ne istiyorsunuz? Yok tamam. Kalktılar. Sonra yapıştırdılar böyle, yok. Boş ver ben istemiyorum falan diye. Bunların paralarını da alalım. Hadi bakalım. Ben raflar, raflarda bakalım. Aynısı da var, tamam, onu istemiyorum ama. Şömine. Tamam ulan, koyuyorum. Zaten kapılar da kapalı açık ama. Olsun. Şimdi ne taraftan koysak? Şu taraftan koyalım da şimdi. Döndür bakalım. Lambayı da yakmayacak şekilde koyarsın. Neyse şöyle koyalım. Nasıl? Kaç TL bu? 140 TL'ymiş. Ben niye görmedim bunu? Ben 140 TL verin. Ben şunu şimdi alayım. Şu siparişte ben yapayım. Hadi bakalım. Oh. Kuzu kebap arkadaşlar. Sevenler yaz arkadaşlar. Tavuk kebap ve kuzu kebap sevenler yazsın yoruma, veya tavuk kebabı kuzu kebabı sevmeyenler de öyle yazabilir. Yani yazın işte, anladınız siz. Şunu ben alayım da. Tam 140 TL tuttu var ya. Raflar. Şömine. Tamam, 0 TL kaldı. Şurada yapayım da ben. Gün bitsin. Hop ekle ha. Oh tamam. Bunu da öyle bekliyoruz. Şunun ikisini alayım da ben.
Aşçı 2 saatten önce yapıyor. Bana bak. Oh tamam. Al bakayım oradan şey. Su götürüyor. Tamam. Oh şu bu neydi ya, siyah siyah bir şeyler vardı. Onun adını unuttum ben. Vallahi bile bak. Pilavın üstüne ekliyorduk ama. Neyse. Evet, şunu da yapalım. Gün bitti evet. Çay, çayı öğrendik. Tamam. O çayı çok seviyorum ben. Tiryaki. Şöyle 20 TL. Oradan 20 TL alabilir miyim? Ben şöyle bir tanecik daha öğreneyim. Lokum lokum. Oh. Döndür bakayım, döndür. Hop bir daha döndür. Tamam. Ve koyalım tavaya. Sıcak su, kaynar suyun içine güzel lokumlara koyduk. Evet arkadaşlar, ilk çayımızı bu kişi istedi. Yani ben göremedim ama. Şuradan 3 TL alalım. Şimdi. Elektronikle saat 3 TL alalım. Bir saraydan olmaz. Şöyle. Heh. Şöyle bunu da alalım da. Ne tarafa doğru koyacak şimdi, önemli bir şey olduğu için camdan kırıp alabilirler şimdi taşlar falan düşürüp. O yüzden şöyle camın yanına koyalım. Eğimli televizyon. Heh tamam. Ya güzel yapmışlar ya, elektronik falan eklemişler. Aa, araç serviste var bak. 100 TL istiyor bunun için. Ondan sonra döşeme var. Plastik ahşap. O zaman halı ekleyelim. Allah Allah. Nerede? Şimdi şöyle çeşitli şeyler varmış. Burada böyle kitaplar falan yok.
Çeşitli. Akvaryum varmış. Araç servisi için 100 lira istiyorlar. O yüzden alalım şimdi, dur. Alalım. Ver bakayım onu. Yani hala para gelmiyor. Sinir oldum. Dur he. Bir tane şöyle alayım da. Yapalım şurada hemen. Yapalım. Hem de zaman geçmiş olsun. Bari sıkıldım abi, ne yapayım? Böyle bekle bekle bekle. Canım sıkıldı. Başka yapacak bir şey yok. Hadi bakayım. Ali birazcık hız yaparsan şef bak. Ağırlığın yüzünden böyle. Şunları da al. Aha 6 lira. Tamam. Şimdi araç servisi. Buraya mı gelir lan? Dur, ben nereye koyacağımı biliyorum falan. Şuraya koyacağım. Koyamadım, niye koyamadım bilemedim. İşte buraya konulamaz. Nereye konulur? Arkadaşlar. Allah Allah. Ne saçma yere koyduk lan, bu ne? 100 TL alacağım, bu ne? Şu yeterli bana. Şunu da alalım. Şuraya koymayı düşünüyorum. Şu gelsin. Tamamdır. Sat.
Koyduk. Ondan sonra bir de mutfak. Teslimat. Masalarda yok, banyoda yok. Nerede var? Eşya yok, yok, bunu istemiyorum. Diğeri. Sütun 2, sütun 4. Arkadaşlar şimdi elma suyu kazandık. Ben bir şey yapıyorum arkadaşlar. Buraya koyduk ama şey yapmaya çalışıyorum. Abi yapamıyorum, neyse. Şimdi döşeme merdivenler olabilir mi? Yok. Abi nereye koyuyorlar bunları? Göremiyorum ki. Çöp kutusu, bahçe. Neyse dur. Dur. Bir şeyler halledeceğim ben. Halletmeye çalışacağım ama yani. Japon şey yok, bunlar değil. He. Bu ne? Menü yok. Raf bu ne? Ya tuz ve bir değil. Elev standı değil. Orijinal box yok ama. Ay, tamam neyse. İsimleri bozuldu var ya. Aa, dur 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 dur. Araç servisi. Araç servisi diyor. Araç servisi, hadi bak. Açtım.
Allah Allah. Yol mu yapacağız acaba? Olur mu acaba böyle? Dur. Döşeme. Ahşap, plastik halı, an. Tuğla. Allah Allah. Arkadaşlar ben mi yapıp geliyorum? Neyse arkadaşlar bulamadık. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.